Karşılaşma sonundayız. Fırtınalar takımı yine geriden gelip bir maç kazanmasını bildi. 3-0'dan 5-3 maçları da var. Bugün de gerideydi ama takım yılmadı. Galibiyete koştu. Kaptan Namık'la birlikteyiz. Namık, neler söylemek istersin?
Valla çok zorlu bir mücadelede. Rakibimiz çok iyi bir takım. Zorlu geçen yapıyorduk ama geçen hafta çok talihsiz bir yenilgi aldık. Bunu telafi etmemiz lazımdı. Ben önce bütün takım arkadaşlarıma, ondan sonra özellikle Mücahit kardeşime çok teşekkür ediyorum. İnşallah artık bu galibiyetlerin devamı gelir, serisi gelir. Ligde çıkışa geçeriz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, tebrikler Namık, teşekkürler. Evet Mithat.
Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum.
Maçın en golcü oyuncusu oldun. Gollerine adeta galibiyetin kapılarını açtın diyelim.
Allah
Neler söylemek istersin?
faydamız olduysa ne mutlu bize. Öncelikle kendi takım arkadaşlarımı, sonra rakip bütün arkadaşları tebrik ederim. Çok iyi mücadele çıkardılar. Biz sürekli beraber oynayamıyoruz. Ben 2-3 hafta katılıyorum, ara veriyorum. Yavaş yavaş daha iyi tanıyoruz birbirimizi takım arkadaşlarımızla. Kondisyon eksikliğimizi tamamladıktan sonra galip gelebileceğimiz maçlar olacaktır. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Tebrikler Mithat. Görüşmek üzere.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hoşça kal.